Yenge hadi seni eve bıraksınlar. Yenge.
Ne oldu? Cihan'a bir şey mi oldu?
Yok yenge bir şey yok. Ben gece buradayım. Hadi sen eve git, sabah gelirsin.
Gitme.
Sen bilirsin.
Hasta yakını mısınız?
Evet. Durumu nasıl, iyi mi?
Yok, durumu aynı. Ben bunları bırakacaktım sadece.
İnsanın kardeşi canıymış. Onun tırnağına taş gelse senin için kanarmış. Abi, bak beni bilirsin. Gözüm budaktan sakınmam. Niye? Cesur olduğum için mi? Değil. Bilirim ki abim arkamdadır. Beni yalnız koymaz. Abi, kurban olayım beni yine yalnız bırakma. Ama artık cesur olma sırası bende. Sana yemin ediyorum. Gözünü açtığım vakit intikamını almış olacağım. Sen yeter ki uyan abi. İzin ver. Senin kardeşin olduğunu ispat edeyim. Kurban olayım dayan abi. Benimle gurur duyduğunu görmeme izin ver. Ne olur kalk abi. Abi kalk.